Bugün günlerden üç Ekim iki bin yirmi beş. Bu kuzularımızın yanına yine geldik. Karabaş burada. Siyah beyaz oğlumuz burada. Ürkek kızımız da buradaydı az önce. Şimdi şuraya köpüğün içine mama döktük, koyduk. Şu paletten yaptığımız kulübede bozulmuş. Ya birileri bilerek bozdu. Yoksa hani durduk yere kırılmaz, şey yapmaz. Şimdi su taslarını yıkıyoruz. Temiz temiz su dolduracağız kuzularımıza. Aferin siyah beyazıma. Karabaş. Aferin oğluma. Ürkek kız. Ürkek kız da ileride yatıyor. Karabaşım. Nasılsın oğlum? Sen biraz sevebilir. Bak bak çok ürkekler ya. Bu bir buçuk iki ay oldu. Diğerlerinin iki sene olacak. Beslemeye başlayalı. Yaklaşmadıkları bir bakıma daha iyi. İnsanlardan uzak kaldıkları için hayatta kalıyorlar. Su kapları da bayağı kirlenmiş. Şimdi sularını da dolduralım.
Bir daha çalkalayayım da şöyle.
Oğlum. Güzelce yerleştirelim. Kovalar devrilmesin.
Yaklaşık otuz litre civarında su alıyor iki kova. Hani bu üç tane canımızın dışında başka can yakın zamanda görmedik. Yani gelip gidiyorlarsa bilmiyorum ama şu an için üç tane cana otuz litre su. Yaklaşık yedi sekiz kilo mama döktük. Birazdan burayı doldurup gideceğiz. Siyah beyaz oluş. Aferin oğluma. Bu canımız da kısırlaştırıldıktan sonra kaçmaya başladı. Daha önceden gelip az da olsa kendini seviyor, sevdiriyordu. Ülke kızımızı hiç sevemedik zaten. Karabaş da orada. Ha, canlarım, Allah'a emanet olun. Bakın diğer kovayı da dolduruyor şimdi birader. Bir tanesini doldurduk. Süngerle yıkamıştık, temizledik işlerini. Temiz temiz içsinler kuzularım. Hadi canlarım, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.